Bir süre bu koltuktan kalkmak gibi bir niyetim yok. Çünkü bu koltuğun gelmesini o kadar uzun süre bekledim ki. Ayrıca şu an sebepsiz çok huzurlu bir anın içine denk geldiniz. Balkonun kapısı açık olduğu için tül perde uçuşuyor. Hava böyle birden kapandı. Az önce video izliyordum, onu da durdurdum. Böyle aşırı sessiz, hafif bir rüzgar, kapalı bir hava, yağmur yağacak gibi. Birdenbire çok zen bir anın içine düştük. Bak perdeyi göstereceğim bir dakika. Ben çekmeye başladığım an rüzgar bitti. <laughs> Yaz geldi. Koltuğum geldi. Çok mutluyum. Ey, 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 ey. Ya şunu çıkaramıyorum arkadaşlar ya. Merdivenim yok. Ya evdeki sandalyeyle de boyum yetmedi.
Ayaklarım yere değmiyor.
Saçıma bakın. Kalp oldu. <laughs> Yoksa bu bir işaret mi? <laughs> Valla evrenin bir işareti midir bilemeyeceğim ama lütfen bir tane daha saçma sapan bir <laughs> çocuk çıkarmasın karşıma lütfen. iki bin yirmi beşin son çeyreği çok böyle hani crazy geçti <laughs> benim için. O yüzden bir süre mola. Lütfen karşıma daha fazla ders niteliğinde saçma sapan çocuklar çıkartma. Aldım dersimi, tamam aldım. Şöyle bir şey oldu. Ben hep kendini tekrar eden döngüleri yaşıyordum. Akrep, yengeç ve balık erkekleri oluyordu hep hayatımda. Ve hep aynı sorunları yaşıyordum. Aynı sebeplerden mutsuz oluyordum. Sonra ben o döngüyü kırdım. O döngüye dur dedim. Oradan dersimi aldım. Ve dedim ki anladığım için evren artık bana bu dersi vermeyecek. Bitti. Artık mutlu olabilirim. Sonra ne oldu? Tamam, o döngüm bitmiş gerçekten. Okey. O dersi tekrar vermiyor evren bana. Bu sefer başka bir ders vermeye başladı. <laughs> Abi yeter, kaç tane ders var? <laughs> Şimdi bir banlı burçlar listemiz var. iki bin yirmi altı için kızlar. Kritik <laughs> not alın.
Önemli. Bir iki de.
Akrep, balık, yengeç zaten hani selam verirse cevap bile vermeden çığlık atarak <laughs> kaçın oradan. Yay erkekleri de aynı şekilde banlıdır. Boğa banlıdır ama tatlıdır da aynı zamanda. Candır yani, baş tacıdır. <laughs> Ama yaydır, terazidir falan öyle etkili olanlardan bir şey olmaz. Ee. Böyle birazcık kız kıza sohbet, maçımı da yaptım. Aşkın derinliklerine ineceğiz şimdi. <laughs> Korkunç bir deneyimdi. İnanılmazdı. Bu arada konfor alanımdan inanılmaz çıktığım bir zaman oldu o son çeyrek. Nasıl diyeceksiniz? Benim hayatıma giren erkekler hep akrep, balık, yengeç olurdu. Evet, ben sizi o iğrenç burçlarınıza rağmen <laughs> sevmeye çalıştım. Bu arada ben de akrebim. Neyse, bu son çeyrekte inanılmaz bir değişiklik oldu. Boğa var, yay var, koç var.
Saçma sapan bir ekipti böyle. Ve ben bu zamana kadar, bu saçma burçlara kadar çok iyi flört ettiğini sanan bir kızdım. Çünkü ben hep aynı tip adamlarla flört ediyordum. O yüzden onları manipüle etmek çok kolaydı. Çünkü ne yapacağımı biliyorum. Zaten ne tepki vereceklerini de biliyorum. Onlarla her zaman her şey hep planladığım gibi gidiyordu. Ta ki daha önce hiç konuşmadığım işte boğadır, yaydır falan gibi bu erkeklere gelene kadar. Benim yöntemlerimin hiçbiri bu ekipte çalışmadı. Bunun adına taktik de demek istemiyorum çünkü bence değil. Demek istediğim şey şu: arada bir geri çekilip karşıdaki sana geliyor mu yoksa zaten sana karşı çok da ilgili değil ve çok kolay salabiliyor mu, bunu gözlemlemek. Bu bahsettiğim şeyi o dediğim yay, boğa falan, koç o ekibe yapınca şöyle karşılık verdiler. Tamam. Pardon. Kapımda yatmayacak mısın? Aşağıya gelip seni beş dakika görmek istiyorum in demeyecek misin? Nasıl yani? Hani öylece geri çekilmeme izin vereceksin ve hiçbir şey yapmayacaksın. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok Komiser Bey. Ve arka arkaya bunu gördükten sonra dedim ki bir dakika, ben iyi flört etmiyormuşum. Sadece sürekli aynı tip kişilerle flört ettiğim için onların sadece neye nasıl tepki vereceğini biliyorum ve ona göre davranıyorum. Yani aslında ben çok iyi bir flörtçü değilim. Şimdi bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Gerçekten iyi flört ediyor muyumu bir test etmek istiyorum. Bunu da nereden yapacağım? Tahmin edersiniz ki ülkemizin bu konularda en yetkin kuruluşu olan Onedio. O ne diyor testi falan da çözelim burada birlikte ama sakın terapiye <laughs> falan gitme. Sakın düzelirsin falan. Geçmiş ilişkilerinden bahsettiğinde sen ne yaparsın? Seçenekleri okumadan şunu söyleyeyim, kalkıp gidin. Boşu boşuna vakit kaybetmeyin. Dinler, yargılamadan empati kurarsın. Bir de empati mi yapacağım eski sevgilisiyle? Testimiz bu kadardı. Sınav sonuçlarımızı e, kontrol ediyorum. Flört tarzın yüzde altmış etkileyici. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Seninle tanışmak bir romanın ilk sayfalarını çevirmek gibi. Ya yüzde altmış flört yeteneği olan bir insan için bence gereksiz bu övgüler. Sosyal ortamlarda bir alev topu gibi etrafını aydınlatıyor ve insanlarla kolayca bağ kuruyorsun. Tam tersi, ben sosyal ortamlarda hep hemen evime dönmek isterim. Bu o kadar yanlış bir test ve o kadar yanlış bir sonuç ki. O ne diyor'ya güvendiğim için kendime kızmam gerekiyor. Yine yanlış yerlere, yanlış kişilere güvendim.
De.
Hiç estetik gözükmemesinin sebebi acaba şey mi? Sueda Alkaç kameralara yakalandı. İlişki haberleri hakkında neler söylüyorsunuz?
Beklemediğim bir anda oluyor İlknur'um. Çok mutluyum.
<laughs>
Bir önceki vlogunda sana hangi manifestossun diye sorduğunda herkes Sueda'sın demiş.
Evet.
Ve sen bundan bahsederken hiç yakın arkadaşımın adı da Sueda, o yüzden çok mutluyum dememişsin.
Asla böyle bir trip beklemiyordum. <laughs> Konu açıldığında hangi manifest üyesi vibe öleceksin.
<laughs> Bir tane komik TikTok Reels gibi bir şey çekeceğiz. Bravo, çalışan kadına bravo. Bu tarzım hakkında ne düşünüyorsun? Ben clean girl'lükten biraz uzaklaşıyorum gibi hissediyorum.
Evet, Messi Girl'e geçiyorsun sen.
Evet.
Ve senden asla beklemezdim, biliyor musun?
Ben de. Bir dakika. Ha.
Hazal bana az önce sarıldı. Biz dört yıldır arkadaşız. Biz totalde zaten yedi kere sarıldık. sekiz oldu.
Bu da benim Zoktay olduğumun kanıtıdır o gruptan bu arada da. Kimse de bunu anlamadı.
Ee,
Onu makarna almaya yollamıştım.
Peki şimdi ne yapacaksınız?
Patates haşlarım herhalde.
Arabanın
bence manifest videosu ve seneye ben bu zamanlar evli olacağım.
Bence de olacaksın.
Daha teklif yok. Evet,
Birinci ayları bu arada ilişkilerin.
birinci ayımız ama zaten bir insanı gördüğünüzde, başladığınızda anlıyorsunuz.
Çok sıkıldım bu evli kadınların kuzum gördüğünde biliyorsun muhabbetini.
Eğer böyle ilerlerse.
Ben dokuz kez falan bildiğimi <laughs> sandım yani bugüne kadar. Kaslı ya mesela. Baby face. Ben diyorum ki bence biz evleneceğiz. Bu kız bile kanili eve misafirliğe geldi ama bu eve yakışmayan hareketlerde <laughs> bulunuyor. Az önce günlüklerimi <laughs> okumaya çalışırken yakalandı.
Ben günlük tuttuğunu bilmiyordum senin. Bilseydim.
Ee, birazdan bir TikTok çekeceğiz, tamam mı? TikTok'ta da kızın önünde defter kalem var. Benim de tam şurada telefon koyduğum yerde bir defterim duruyor. Orada da böyle bir şeyler bir şeyler yazıyorum.
Pembeydi, ilgimi çekti bu arada. Almak istedim.
Seda dedi ki aa burada varmış defter. <laughs> Ve böyle yaklaşıyor deftere doğru. Ben de arkadan <laughs> bağırıyorum. Hayır, hayır diye. Açmasın diye. Seda da hiç umurumda değil. Açtı. Sevmeyin cezalıdır.
Ben bomboş bir defter sandım.
Işık ne kadar değiştiriyor? Bakın yukarıda durunca böyle, aşağıda durunca böyle. Essence'in şu meşhur primer'ı. Buna Milk'in o ünlü primer'ının uygun fiyatlı alternatifi diyorlardı. Gerçekten öyle bu arada. Bayağı seviyorum. Makyajı çok iyi tutuyor. Bir şey yaptığım an o işte böyle aşırı uzman olamayacaksam o işi yapmayayım mentalitesi <laughs> çok kötü. Çünkü YouTube'da bu birkaçıncı videom ve e, tabii ki süper izlenmiyor. Çünkü çok yeni daha ve burada bir kitlem oluşmadı. Ya zaten artık biliyorum yani vlog ve beauty kategorisinde YouTube izleyicisi bulmak çok zor. Çünkü ben de izlemiyorum bu arada. Ama burası işte şey gibi hani üç beş bin de izlense biz bizeyiz. O üç beş bin kişiyle daha da yakından bir bağ gibi. Saçlarım o kadar uzadı ki hiçbir şekil vermek artık mümkün değil. Çünkü katları birbirine girdi. Muhtemelen toplarım o yüzden saçımı. Ama topladığımda da zaten bu kadar uzunken topuz kısmı <laughs> şöyle falan oluyor bu sefer. Hayır hayır hayır. Of, bu şakadan da çok sıkıldım. Sarılara bitches. Sarılar candır. Türk kızları değerini bilmiyorsunuz sarıların. Gerçi yok ki Türkiye'de sarı güzel çocuk. Olanların da hepsi, hepsi Karadenizli <laughs> ve benim eksim. Geçmişimde şöyle bir kara lekem var. Benim bütün ekslerim Karadenizli.
Bu arada ekslerimi de yani hani keşke şuraya fotoğraflarını koyabilsem ama hepsi de aşırı yakışıklıdır. Ablanız yani hiç öyle çirkin bir erkekle falan işi olmaz. Ama artık iki bin yirmi altıda hiçbir Karadenizliyle görüşmeyeceğim. <laughs> Trabzon, Rize falan özellikle bu ikisi, bu iki kütüğe kapalıyız artık arkadaşlar. Yeterince kontenjan <laughs> kullanıldı o iki şehre. Gerek yok. Ya bu arada güzel yüzlü, güzel fizikli esmer de yani o da hiç fena değil yani. Tamam sarılara biteriz ama esmer de esmer de esmerdir yani. Şimdi onu da gördük. iki bin yirmi altıda sanırım birazcık esmerlere de şans vereceğim. Bu arada makyajımın süperlik <laughs> Süperlik. <laughs> Trendyol süperlik. <laughs> Ey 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 iğrenç bir şakaydı. Dudak kalemi süreyim mi? Hayır ya, bugün bu kadar. Kapatıcı allık, highlighter ve gloss. Bu kadar. Saçlarımı toplayıp evden çıkıyorum. Bay bay. <laughs> Ne haber? <laughs>
Bir erkek teyzesi olduğum için tabii böyle şeylere bakıyorum. Şuna bakın.
Ben bir garip Keloğlan'ım, eşeğimin yok falanı.
Ariana, what are you doing here? Birkaç kargom gelmiş ben yokken. Hemen yani denemeye başladım. Bu şaka mıdır? Hepsinin linkini bu arada açıklamaya böyle tek bir koleksiyon yapıp koyarım. Beğendiklerimi yani en azından. Bayıldım. Biraz küçük geldi ama yani bana zaten genelde her şey küçük gelir burada. <laughs> Kadınlığın şanındandır. Şunu da çok merak ediyorum. Ay. Direkt bunun üstüne giyineceğim. Of, topuzla çok zor olacak buradan kafamı geçirmek. Ha, açılıyormuş. <laughs> Hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Bunu alırken kör müydüm acaba? Yani daha demode bir parça olabilir mi? Bir de üstüne polyester. Bunu koymayacağım linke. Matsu'dan bir siparişim var. Bayağı seviyorum Matsu markasını bu arada. Çıkarsa eğer. Oy. Saç ve vücut mistleri. Bunun Salted Spirit olanı zaten aşırı meşhur. Tüm yaz kullandım ve herkes sürekli ne koktuğumu soruyordu. Sol de Janeiro'nun kaç numarasıydı bilmem kaç numarasının e, bayağı aynısı gibi kokuyor. İşbirliği falan değil bu arada. Bu markayı ben çok seviyorum. Türk markası sanırım. Türk mü acaba? Bilmiyorum. Made in neresi? Yani Made in Türkiye ama bu Türk olduğu anlamına gelmiyor. Ne kadar salağım. Neyse, uygun fiyatlı, içerikleri güzel olan ve ürünlerinin performansından da hep çok memnun kalıyorum. Bu arada dur bir göstereyim size. Bu bahsettiğim Salted Spirit'in yeni Turkish Delight versiyonu çıkmış. Başka bir koku. Hindistan cevizi, roasted fındık ve iris amber kokuluymuş. Bir bakayım. Bayağı güzel kokuyor gibi. Bir dakika.
Yani tenime şu an bayağı güzel kokuyor. Nasıl biliyor musunuz? Tam aradığım böyle tertemiz bir koku ama temiz kokuların bir silikliği vardır ya. O yok. Tertemiz ama çok yoğun bir koku. Şuna da bakalım. Bu da az öncekinin pilav olanı. Şeftali, yasemin, portakal çiçeği, mask ve vanilya bu da. Bu çok bir parfümü çok anımsatıyor. Asla çıkaramadım. Ya bu kesinlikle daha hafif ve daha kadınsı, çiçeksi bir koku. Bir de şundan aldım. Bu zaten Matsu'nun Lux Oil, yani adı Lux Oil. Argan ve bilmem ne yağı. Buranın kısırı çok güzel olduğu için buradan kısır söyledim. Yanına da hemen şöyle bir kuru patlıcan dolması.
Çiçi gel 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 buraya gel.
Çiçek hoş.
Hop yap hadi.
Hadi hadi.
Gel. Heh, otur orada bekle. Heh.
Çok güzel.
Çiçi bak ne var burada. Ay. <laughs> Bu ne?
Ay abla ya.
Bu ne?
Hayır.
Gel fotoğraf çekilelim.
Abla kocaman olmuş ya.
Çiçi peki var. Ben seni çekeyim.
Ay. Emre çok
Ödül mü?